Dedeciğim, bize biraz da Asurlulardan bahseder misin?
Tabii evladım. Şimdi de Asurlulardan bahsedelim. Asurlular milattan önce 2000 ila milattan önce 609 yılları arasında yaşamışlardır. Asurlular Asya kökenli Samilerin karışımından oluşmuşlardır. Yukarı Mezopotamya'da kurulmuşlardır. Toroslar ve Kapadokya'ya kadar yayılmışlardır. Milattan önce 1950 ve 1750 arası Asur koloni çağında Asurlular Anadolu'da Karum adı verilen ticaret kolonileri kurdular. Kayseri Kültepe bölgesinde Asurlu tüccarlar koloni merkezi kurmuşlardır. Çivi yazılı eserleri başkentleri Ninova'da toplayarak ilk kütüphanecilik ve arşivcilik faaliyetlerini başlattılar.
Vay canına dede, Asurlular kütüphane mi kurmuşlardı?
Evet evladım. Ayrıca çivi yazısını Anadolu'ya taşıyarak Anadolu'nun tarih devlerine geçmelerini sağlamışlardır. Heykeltıraşlıkta önemli gelişmeler göstermiş ve kabartmalarıyla ün yapmışlardır.
Dedeciğim, anlattıklarınla bize çok fayda sağladın. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim evlatlarım. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana.